Festivali bu güzellikler coğrafyasında yapılıyor. Üç gün süren Beşikdüzü Kültür, Sanat ve Deniz Festivali'nde tarih var, kültür var, sanat var, gelenek var, vefa var, deniz var, folklor var, neşe var, heyecan var, coşku var. Hepsinden önemlisi de Beşikdüzü Kültür, Sanat ve Deniz Festivali'nde ilçede yıl boyu olduğu gibi insana saygı var, sevgi var. Beşikdüzü'nde Mehteran Bölüğü'nün hoş nameleriyle şehri gezerken kendinizi bazen Balkanlarda, bazen Kafkaslar'da, bazen de Orta Doğu'da hissedebilirsiniz. Beşikdüzü Kültür, Sanat ve Deniz Festivali, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün büstüne çelenk konulması ve saygı duruşuyla başlıyor.
İnsanlarımızın bütün ihtiyaçlarına cevap verebilmeyi ve bunun için yaşamayı kendimize görev bildik. Çalışmalarımızı gören halkımız bizleri tekrar göreve getirdi. Onların bu güveni bizlere daha da çalışma azmi vermiştir. Birinci dönemde olduğu gibi ikinci dönemde de seçim öncesi ne söz vermişsem yerine getirdim ve getirmeye devam edeceğim. Çünkü benim nazarımda Beşikdüzü'ne hizmet etmek bir ibadettir. İkinci, üçüncü ve nihayet dördüncüye ulaştık. Her yaptığımızdan güzel dersler çıkarıyoruz. Çok güzel bir ekip çalışması yapıyoruz. İlçemizdeki bütün kamu kurum ve kuruluşların değerli amirlerini her zaman yanımızda görmek inanın büyük bir mutluluk. Böylesi insanların görev yaptığı bir ilçede belediye başkanlığı yapmanın gururu anlatacak gibi değil. Beşikdüzü'nün gölleri de bu yıl kendilerini gösterme fırsatı buldu. Kendilerine ayırdığımız standlarda göllerinin güzelliklerini tüm misafirlerimize sunacaklardır. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Karadeniz Teknik Üniversitesi Meslek Yüksekokulu da bu yıl aramızda. Ama hep söylüyorum. Gerçekleşinceye kadar da söyleyeceğim. Beşikdüzü artık fakülte istemektedir. Aramızdaki siyasilere ve değerli iş adamlarımıza yine sesleniyorum. Altyapısı tamamen hazır olan bu şirin ilçede bir fakülte esirgenir mi? Bunu görmeyi Allah bize nasip eder inşallah. Basınımızın değerli mensupları, bu güzel olayı sizin maharetli kurumlarınız sayesinde bütün yurda izlettirmeyi hedefledik. Basın ve yayın komitelerimizdeki arkadaşlarımız sizlerin bütün ihtiyaçlarınızda yanınızda olacaklardır. Sizlere hiçbir aksaklık yaşatmayacağımızı sözünü veriyorum.
Değerli Belediye Başkanı, Ve değerli Beşikdüzüler, Beşikdüzü Kültür ve Deniz ve Sanat Festivali'ne geldiğiniz için hepinize teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bu Beşikdüzü Festivali benim için buradaki ilk festivalim. Bu festival bizim burada arkadaşlarla ekip halinde hazırladığımız muhteşem bir festival olacak. Bunu görecek ve bileceksiniz. Her yönüyle pek çok farklılıkların, yeniliklerin ve güzelliklerin sergilendiği güzel bir festival olacak. Yani ne demiş atalarımız? Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Siz de bu festivalde çok güzellikler göreceksiniz arkadaşlar. Muhteşem bir ekiple çalıştık. Ben yani bu ekibe hayran olduğumu huzurlarınızda ifade etmek istiyorum. Bu festivalin adını şunu dedik: Kültür, Deniz ve Sanat Festivali dedik. Komitelerimiz de şunu ifade ettik. Tertip komitesinde dedik ki bu festival sadece bir sanatçı festivali olmasın. Biz bu festivali aynı zamanda kültürün içerisinde olduğu, aynı zamanda deniz ile alakalı, akvakultürle alakalı şeylerin de içerisinde olduğu, sanatın da içerisinde olduğu bir festival olsun dedik. Ve bu amaçla arkadaşlarımla fikrimi açtım ve arkadaşlarım önce dediler ki herkes sanatçıyı soruyor. Kim sanatçı? Dedim ki arkadaşlar bakın bunu sanatçıdan çıkaralım. Ekonomiye çevirelim. Köylerimizi tanıtalım, okullarımızı tanıtalım ve memleketimizde mini müzeciliğe doğru giden bir yol açalım. Ben Avrupa'da şunu gördüm. Her köyde, her okulda, her kö- her mekanda mini müzeler yapıyorlar. Küçük odalarını ayırıyorlar bu iş için. Bizim okullarımızda bunun olmaması büyük bir eksiklik, köylerimizde olmaması bir eksiklik. Bu festivalde yenilik olarak arkadaşlarımız köy standlarını görecekler. Ve ben burada garnizon komutanına teşekkür ediyorum. Köylerle alakalı olması vesilesiyle köy standlarında kendisini görevlendirdik. Ee, İlhan Bey'i görevlendirdik, köy hizmetleri şantiye şefimizi. Beni mükemmel bir sergi salonu çıktı. Ve bu festivalde arkadaşlarımız şunu görecek. Mükemmel bir sergi, köylerin sergilendiği mükemmel bir mekan olacak. Ve arkadaşlarımız nostaljilerini yaşayacaklar burada. Beraber gezdiğimiz bir kısım insanlar şunu söylediler. Aa, Mehmet amca, esnaf sergisinde şunu göreceksiniz. otuz sene önce, kırk sene önce Beşikdüzü'nden alışveriş yaptığınız ayakkabıcının fotoğrafını göreceksiniz. Aa, Mehmet amca buradan mıydı? Ahmet amca, amca buradan mıydı? Ve ben bunu birkaç ziyaretlerimde gördüm, herkes bunu söylüyor. Ve biz geçmişimizle bugünü buluşturan bir kültür festivaline çevirmeye çalıştık bunu. İnşallah başarılı olduk, olmuşuzdur. Ben burada emeği geçen arkadaşlara huzurlarınızda sonsuz teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, Bu festivallerde şunu gördük. Memleketimizde eğer iyi bir festival yapmak istiyorsak asker disiplini ve tarifin, milli eğitimin kültürünün olması gerektiğini gördük. Bunlar ikisi bir araya geldiğinde muhteşem eserlerin çıktığını gördük. Ve bu, bu değerli muhtarlarımız garnizon komutanının askeri disipline, milli eğitimin o katkılarına okul müdürünün ve muhtarlarımızın bu coşkun festivale katılmaları bizim köy standlarımızı muhteşem bir stand haline getirdi. Göreceksiniz ve mutlaka beğeneceğiniz kanaatindeyim. Değerli arkadaşlar, bu festivalimizde bir yenilik okul standları, diğer bir yenilik denizde şehit olan insanların hepsini Nadiye Hanım, Feride Hanım köy köy dolaşarak bunların resimlerini toparladılar. Ve biz iki bin deniz faciasında kaybettiğimiz değerleri andığımızı ve bunlara değer verdiğimizi göstermek namına bunların fotoğraflarını topladık, bir çerçeve haline getirdik ve bu sergide iki bin yılındaki bu acı faciadaki vefat eden insanları göreceksiniz. Duygularınızı, acılarınızı tekrar hatırlayacaksınız. O acıları paylaşmak, oradaki insanların acılarını paylaşmak, bunlardan ders çıkarmak ve bunun için gelecek adına tedbirler almanın neler olması gerektiğini düşüneceğiz. Çünkü acılarımızı almadığımız zaman tedbir almıyoruz. Ve bu Kültür ve Deniz ve Sanat Festivali'nde olan yenilik şu. Biz bu deniz faciasında iki bin yılında beş sene önce kaybettiğimiz deniz şehitlerimizi anlıyoruz ve okul müdürlerimizle yaptığımız değişik toplantılarda şunu dile getirdik. Biz milli eğitim olarak neden eğitim vermiyoruz, sadece öğretim veriyoruz? Bizim çocuklarımız neden yüzmeyi öğrenmiyorlar? Avrupa'nın çocukları yüzmeyi öğrenecek de bizim çocuklarımız mı öğrenmeyecek? Öğrenmeyecek. Bu denizde mi boğulacaklar? Eğer bu insanlar zamanın eğitimcileri tarafından iyi eğitilip yüzme havuzlarına götürülüp eğitilselerdi burada otuz sekiz kişi ölmemiş olacaktı. Ve biz şunu diyoruz Beşikdüzü Festivali Tertip Komitesi olarak. Biz bu geçmişteki yanlışlardan ders aldık. Ve bunun neticesi olarak öğrencilerimizi anaokulu dahil yüzme kurslarına gönderiyoruz. Ta buradan Trabzon'a gönderiyoruz. Bu kadar kilometreyi kat ediyorlar. Anaokulunda on altı tane öğrencimiz pırıl pırıl gidiyor. Müthiş bir şey yani. Ben o çocukları görmenizi isterim. Ben o velileri kutluyorum. Bu facialardan ders alan veliler gerçekten büyük insanlar. Bunlarla beraber giden okul müdürleri, öğretmenler gerçekten büyük fedakar insanlar. Bu çocukları geleceğe hazırlıyorlar. Bu çocuklara eğitim veriyorlar. Ben huzurlarınızda bu yüzme faaliyetinde emeği geçen arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Bu festivalde bu öğrencilerimize de bir yenilik olarak bunlara da birer sertifika vereceğiz, ödüllendireceğiz. Değerli Beşikdüzler, bizim çok büyük değerlerimiz var. Fakat biz bu değerlerimizin hiç farkında değiliz. Nasıl yaşadığımızı, nerede olduğumuzu, pozisyonumuzu bilmiyoruz. Bizim Beşikdüzü'nün Trabzon Ayıran bazı özellikleri var. Bakın bizim öğrencilerimiz çok süper öğrenciler. Gerçekten biz bunlara değer versek. Değerli Beşikdüzler, bu çocuklarımız Türkiye, Türkiye'de dereceye giren öğrencilerimiz. Bu çocuklarımız badmintonda il birincisi okullarımız. Güreşte il birincisi okullarımız. Efendim masa tenisinde il birincisi olacak kadar bu kadar ilçede öne çıkan, il içerisinde temayüz eden, kendilerini ispatlayan öğrenciler. Demek ki biz bunlara adam gibi bir eğitim verebilsek bu çocukların Türkiye şampiyonu olmaması için ne engel var? Biz bunlara adam gibi eğitim versek dünya şampiyonu olmamaları için ne engel var? Ben şunu diyorum, Beşikdüzüler lütfen eğitime destek verin. Değerli öğretmen arkadaşlar, değerli müdür arkadaşlar, lütfen eğitime destek verelim. Değerli Beşikdüzüler, bu festivalde bu müzeler haftası vesilesiyle ilk defa mini müzeciliğin Trabzon'da ilk adımının atılmış olduğunu söyledim. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Diğer bir yenilikte Kızılay ilçemizde ilk defa tam teşekküllü uzman hekimleriyle ücretsiz muayene yapacak. Ve Kızılay kan alacak. Bu da Kızılay'ın Türkiye'de yaptığı ilk uygulamalardan birisidir. Ben de burada e, Kızılay İl Başkanı'na huzurlarınızda teşekkür, teşekkür etmek istiyorum. Değerli Beşikdüzler, ben fazla sözü uzatmak istemiyorum. Ee, bu festivalde bulacağınız yeniliklerden birisi de eski hükümet binasının üzerinde tarihi kitabesi. Bunca zaman okutulmamış. Yazık, günah. Bu kültüre karşı bu kadar alakasızlık günah. Ve bunu biz değerli Enver Hocama, tarih hocama onun frotajını çıkarttık. Üç boyutlu kabartmasını çıkarttık ve okuttuk. Ve Beşikdüzü şunu öğrendi. bin dokuz yüz birde bir hükümet binası olduğunu ve bu hükümet binasının tarihi bir kitabesi olduğunu ve Abdülhamit döneminde yapılmış tarihi bir eseri olduğunu öğrendi. Bu bir yeniliktir, bu ülke, ilçe için bir kazanımdır diye düşünüyorum. Ve okuttuğumuz bir kısım tarihi vesikalarda şunu gördük. Beşikdüzü her ne kadar nahiye ise de nahiye döneminde burada kadısının olduğunu gördük. Bir kadının vakıfnamesindeki belgelerini gördüm, ben doğrusu çok duygulandım. Demek ki dedim burada eskiden hakim de varmış. Eski bin dokuz yüzlü yıllarda. Değerli Beşikdüzüler, bu festival daha bunun gibi sayamayacağımız bir sürü yeniliklerin içerisinde olduğu e, güzel bir festival olacak. Bunu web, web sitemizde e, takip edebilirsiniz. Canlı kameralarla verecektik her ne kadar yüz elli dolara bir canlı kamera almıştık. Arkadaşlar teknik sorunları çözemediler. Bugün çözebilirlerse festivali sesli ve canlı olarak Amerika'da bile olsa Beşikdüzüler izleyecek inşallah. Böyle bir değişikliğimiz olacak. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum ve festival komitesi adına şunu diyorum. Değerli Beşikdüzüler, bizi takip edin. Bu ilçede pek çok yenilikler göreceksiniz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Beşikdüzümüzün Kültür Sanat ve Deniz Festivali münasebetiyle Aranızda bulunmaktan büyük bir şeref duyuyorum. Yılların getirdiği geleneklere sahip çıkmak, değerlere sahip çıkmak, yöreye sahip çıkmak e, aslında e, şüphesiz e, aynı zamanda e, bu vatana sahip çıkmaktır. Beşikdüzü Belediye Başkanı nezdinde Beşikdüzülerin bize gösterdiği konukseverliğe teşekkür ediyorum. Sizler değerlerinize, geleneklerinize, topraklarınıza sahip çıktığınız müddetçe her zaman buradan bütün Türkiye'ye sahip çıkma iradesinin yükseleceğine inanıyoruz.
İçinizden biri. Trabzon'un bilim dünyasına sunduğu değerli insan, değerli şahsiyet, mümtaz bir Beşikdüzülü, Türkiye Avrupa Birliği Karma Komisyon Başkanı, Trabzon Milletvekili Profesör Doktor Sayın Aydın Dumanoğlu.
Beşikdüzü'ne hizmet etmiş, hizmetini devam ettiren çok değerli yöneticilerimiz, çok değerli hemşerilerim, büyüklerim, abilerim, sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli hemşerilerim, Beşikdüzü ve Beşikdüzülüler görebildiğim kadarıyla, dünyada gezip görebildiğim kadarıyla, özellikle de Türkiye'mizde olgunluk olarak, kişisel kapasite olarak diğerlerinden çok farklı özelliklere sahip bir toplumuz. Öyle ki bu festivalle bile daha dört sene önceki büyük acımızı olgunluğumuzla, sevgimizle kalbimiz içerisinde gömüp Deniz ve Sanat Festivali'ne dönüştürebilen bir ilçeyiz. Tabii ben bunun oluşturulmasında, bunun gerçekleştirilmesinde her şeyden önce büyük emeği geçen Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Kalay'a, bunun ta çekirdekten dört sene önce nüvelenmesine yardım eden Orhan Bıçakçıoğlu kardeşime ve diğer bütün siyasi kuruluşlara ve bütün siyasi parti temsilcilerine huzurlarınızda burada teşekkür ederek Beşikdüzü olmayı bir nimet ve büyük bir ülke olarak kabul ettiğimi bildirip bu duygularla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Yasak haberi yok.
Var olun.
Vefalı ilçe halkı iki bin yılında meydana gelen deniz kazasında can veren otuz sekiz deniz şehidini hiç
Kim hazırlattı bunları size?
Beşikdüzlüler, yaşlısı genci, kadını erkeği, deniz şehitlerinin hatırasına burada her yıl anma merasimlerine katılıyorlar.
Özellikle çevre illerden, komşu ilçelerden gelerek Beşikdüzü'nü onurlandıran siz değerli konuklara hoş geldiniz diyorum. Sevgiler sunuyorum.
Deniz şehitlerini anma merasiminde. Beşikdüzü camilerinde şehitler için mevlid okutulur ve eller semaya açılır yüce Yaradan'a.
Ya Rabbi dergi